Roma İmparatorluğu'nun yalnızca geniş toprakları fethetmekte kalmayıp, aynı zamanda antik dünyanın en büyük yol ağını da inşa ettiğini biliyor muydunuz? Bu yollar yalnızca ticareti kolaylaştırmakla kalmadı, aynı zamanda askeri ve siyasi egemenliğini yüzyıllarca güvence altına aldı. Roma yolları, imparatorluğun gücünü korumanın anahtarıydı, farklı bölgeleri birleştiriyor ve tüm Avrupa kıtasındaki kontrolü sağlıyordu. Peki, Romalılar bu kadar geniş bir ağ inşa etmeyi nasıl başardılar? Dahası, bu yollar Roma'nın gücünü genişletmeye ve korumaya nasıl yardımcı oldu? Bu videoda, Roma'nın yol altyapısının antik dünyadaki Roma egemenliğine nasıl katkıda bulunduğunu ve Roma lejyonlarının bu yollar boyunca nasıl yürüdüğünü, her zaman imparatorluğu savunmaya hazır olduklarını keşfedeceğiz. Roma yollarının tarihteki inanılmaz etkisini keşfetmek için bize katılın. Roma, yol inşa eden ilk medeniyet olmasa da, şüphesiz yolların inşasını bir başka seviyeye taşıyan Romalılardı. Via Appia, yolların kraliçesi olarak da bilinen ilk büyük Roma yoluydu ve M Ö üç yüz on iki yılında inşa edilmişti ve Roma İmparatorluğu boyunca genişleyecek bir ağın başlangıcını işaret ediyordu. Via Appia sadece Roma'yı müttefikleriyle bağlamakla kalmıyordu, aynı zamanda İkinci Samnit Savaşı sırasında askeri operasyonlar için de kritik öneme sahipti. O zamandan sonra, Romalılar yeni bölgeler fethettikçe yeni rotalar inşa etmeye başladılar, ele geçirilen şehirleri Roma'ya bağladılar ve güçlerini pekiştirdiler. Ancak yalnızca şehirler değil, aynı zamanda imparatorluğun yönetimi de bağlantılıydı. Yollar, malların, orduların ve insanların hızlı bir şekilde dolaşımını sağladı ve bu da imparatorluğun en uzak bölgelerinin daha kolay kontrol edilmesini sağladı. Roma yolları sadece ticaret ya da ulaşım için kullanılmıyordu, aynı zamanda imparatorluğun askeri gücü için de çok önemliydi. Roma lejyonlarının Roma'nın geniş toprakları boyunca hareket etme hızı, savaş alanındaki başarılarının sırlarından biriydi. Bunu hayal et, binlerce asker, her gün otuz ila kırk kilometre yürüyerek, durmaksızın, tehdit veya iç isyan durumunda imparatorluğun herhangi bir noktasına hızlıca ulaşma kapasitesine sahipti. Yollar sayesinde, lejyonlar inanılmaz bir çeviklik ve hızla hareket edebiliyor, bu da onlara düşmanları karşısında stratejik bir avantaj sağlıyordu. Yollar sadece seyahat süresini kısaltmakla kalmıyor, aynı zamanda askerlerin yorgunluğunu da azaltıyordu. Roma ordusunun çok daha verimli olmasını ve herhangi bir duruma hızlı bir şekilde tepki verebilmesini sağlıyordu, ister imparatorluğun sınırlarında ister Roma'nın tam kalbinde olsun.
Roma yollarının inşası titiz bir süreçti, birçok uzmanı içeriyordu, ancak en önemli olanları toprak ölçücüydü. Bu uzmanlar, yolların mümkün olduğunca düz ve doğrudan olmasını sağlamak için araziyi ölçmek ve işaretlemekte sorumluydular. Toprak ölçücüleri, yolu çizmek için gözlem direkleri ve hassas araçlar kullanıyordu. Gelişmiş teknikler sayesinde sadece etkili değil, aynı zamanda mühendislik açısından da etkileyici yollar yaratabiliyorlardı. Yolların dayanıklılığını ve istikrarını sağlamak için Romalılar, birden fazla malzeme katmanı kullanıyorlardı. İlk olarak sağlam bir temel oluşturmak için hendekler kazıyorlardı. Ardından, her iki tarafına destek duvarları inşa ederek yolun, yoğun yağışlarda bile sağlam kalmasını sağlıyorlardı. Yollar sadece ova boyunca gitmiyordu, aynı zamanda tepeleri aşıyor ve nehirleri geçiyordu, araziye uyum sağlayarak zamanın testine dayanacak bir yol ağı oluşturuyorlardı. Romalı yollar boyunca seyahat eden yolcular, kendilerine yön bulmalarına yardımcı olacak çeşitli işaretleyicilerle karşılaşabiliyorlardı. Bunlar arasında, en yakın şehre olan mesafeyi Roma milleriyle gösteren taş sütunlar bulunuyor ve rotaya dair değerli bilgiler sağlıyordu. Bu işaretler yalnızca mesafe göstergeleri olarak kullanılmıyordu, aynı zamanda önemli detaylar da sunuyordu, örneğin yolun hangi yıl yapıldığı, kim tarafından inşa edildiği ve son kez ne zaman onarıldığı gibi. M yirmi yılında İmparator Augustus, Roma Forumu'nun merkezine altın mil taşını inşa ettirdi. Bu anıt, Roma İmparatorluğu'ndaki tüm mesafelerin ölçülmesinin yapıldığı yerdi ve tüm yollar Roma'ya çıkar, ünlü sözünün doğmasına yol açtı. Bu anıt, Roma yol ağı için merkez haline geldi ve tüm önemli yollar oradan başlıyordu. Bu işaretlerin yanı sıra, Roma yolları dinlenme istasyonları ve konaklarla hizalanmıştı. En yaygın olanlar mutationes idi, burada yolcular at değiştirebiliyordu. Bu, imparatorluk postacılarının imparatorluk boyunca acil iletişimleri taşımak için ihtiyaç duyduğu önemli bir gereklilikti. Geniş karayolu ağlarını kontrol altında tutmak ve güvenliğini sağlamak için Roma İmparatorluğu, bu yolları devriye gezmek üzere özel ordu birlikleri görevlendirmişti. Bu askerler, stationary veya beneficiary olarak biliniyordu ve en yoğun rotalarda ve en uzak bölgelerde gözlem noktaları tutuyorlardı. Devriye gezmenin yanı sıra, bu askerler başka önemli görevler de üstleniyorlardı. Seyyahları yönlendiriyorlar, mesajlar iletiyorlar ve kaçak kölelerin yollardan kaçmalarını engelliyorlardı. Ayrıca belirli kontrol noktalarındaki köprüler ve eyalet sınırları gibi yerlerde vergi ve geçiş ücreti toplamakla da sorumluydular. Modern yollar gibi, Roma yolları her zaman ücretsiz değildi. Stationary yollar boyunca mal ve insan akışını düzenliyor, belirli yol kesimlerinin kullanımına ücret alıyordu.
Bazı noktalarda, seyahat edenlerin taşıdığı mallar üzerinden vergi ödemelerini zorunlu kılıyordu. Roma Karayolu sistemi hakkında bilinen en önemli kaynaklardan biri, Roma İmparatorluğu'nun tüm yol ağını gösteren ayrıntılı bir harita olan Tabula Rogeriana adlı antik bir artefaktır. Bu harita, yaklaşık olarak dördüncü yüzyıla tarihlenmektedir ve on bir parşömenlik bir diziye çizilmiş olup altı metreyi aşkın bir uzunluğa sahiptir. Bu artefakt sayesinde Romalılar, tüm yol ağlarını görüp, fenerler, köprüler ve dinlenme istasyonları gibi önemli referans noktalarını da görebiliyordu. Haritanın en etkileyici yanı, yalnızca yolları değil, aynı zamanda şehirler arasındaki mesafeleri ve imparatorluğun ana noktalarını da göstermesidir. Roma lojistiği ve yönetimi için vazgeçilmez bir belgeydi, imparatorluk yetkililerine tüm toprakları etkin bir şekilde kontrol etmelerine yardımcı oluyordu. Bu harita gibi keşifler sayesinde, tarihçiler Romalıların farklı bölgeleri nasıl birbirine bağladığını daha iyi anlayabiliyorlar, bu da Roma İmparatorluğu'nu gerçekten birbirine bağlı bir sistem haline getiriyordu. Roma yolları sadece mühendislik harikası olmakla kalmadı, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun yüzyıllar boyu birleşik kalmasını sağlayan önemli bir araçtı. Yenilikçi tasarımları, titiz planlamaları ve destekleyici altyapıları sayesinde Roma yolları, sadece ordu ve mal taşımacılığını kolaylaştırmakla kalmadı, aynı zamanda milyonlarca insanı geniş bir coğrafyada birbirine bağladı. Bugün, bu yolların birçoğu hala varlığını sürdürüyor ve Romalıların inşaat ve denetim konusundaki yetenekleri ile vizyonlarının bir kanıtı olarak duruyor. Onlar olmadan, Roma İmparatorluğu muhtemelen sahip olduğu genişleme ve dayanıklılığa ulaşamazdı. Bir sonraki yolculuğunuzda bir yoldan geçerken, her şeyin modern çağda başlamadığını unutmayın. Roma Karayolu ağı, insanlık tarihine derin bir iz bırakmıştır. Bu yolların Roma İmparatorluğu için ne kadar önemli olduğunu gördüyseniz, beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve Roma tarihiyle ilgili daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.